Eren üzerine 1'den 9'a kadar doğal sayıların yazılı olduğu topları tasarladığı titreşimli oyun makinesinin içine koymuştur. Oyun makinesi çalıştığında belli bir süre toplar hareket etmekte ve titreşim durduğunda bir top düşmektedir. Oyuncu rastgele düşen topun üzerine yazan sayı asal olmayan çift sayı ise bu sayının 4 katı kadar puan kazanır. Evet, puanları kazanma şeklini anlatmış burada. Elif ve Eren karşılıklı olarak üçer defa bu oyunu oynarlar. Elif tuşa bastığında düşen toplar bunlar. Eren tuşa bastığında düşen toplar bunlar. Buna göre Elif ve Eren'in topladığı puanlar arasındaki fark kaçtır? Soru biraz daha net görünsün diye ufak bir oynama yaptım. Şimdi bakıyoruz. Elif tuşa bastığında düşen toplar 2, 5 ve 8'miş. 2, bakın 2 için ne demiş? Şöyle bir asal olmayan çift sayı ise bu sayının 4 katı kadar puan kazanır. Şimdi Elif asal olmayan bir çift sayıya denk gelmiş mi? Asal olmayan bir çift sayıya denk gelmiş. 8. 8'in 4 katı kadar puan alır. 32. Burayı Elif için hesaplıyorum şu an. Artı. Şimdi 5. 5 için bir şey demiş mi bilmiyoruz. Bakalım. Asal olan bir çift sayı ise asal olan çift sayı gelmiş mi? Gelmiş. 2 için hesap yapıyorum şu an. Asal olan bir çift sayı ise bu sayının toplama işlemine göre tersi kadar puan alır. Toplama işlemine göre tersi demek işareti değişecek demektir. Yani eksi 2 oldu. Artı. Bakalım asal olan bir tek sayı ise asal olan bir tek sayı mı bu? Evet. Asal olan bir tek sayıdır 5. Bu sayının 9 katı kadar puan kaybeder. 9 kere 5 45. Eksi 45 olur bu da. Toplam ne kadar oldu bu? 32'den 2 çıkarsa 30 kalır. 45'ten 30 çıkarsa 15. Eksi 15. Elif eksi 15 puan almış. Şimdi Eren için hesap yapacağım. Eren de 4, 9 ve 7 düşmüş. Şimdi asal olmayan çift sayı 4. Evet, 4 katı 16. Asal olan bir çift sayı, asal olan bir çift sayı var mı burada? Yok. Onu okumuyorum. Asal olan bir tek sayı var mı? Var. 7. Asal olan tek sayı 9 katı kadar puan kaybeder. 9 kere 7 63. Eksi 63. Asal olmayan bir tek sayı. Asal olmayan tek sayı 9'dur. Bu sayının 2 katı kadar puan kazanır. 9 kere 2 18. Artı 18. Pardon, buraya yazacağım. Artı 18. Ne olacak bu? 16 18 daha ne eder? 34. 63'ten 34 çıkar. 29. Şimdi Eren'in aldığı puan eksi 29. Arasındaki fark kaçtır? Bakıyorum 15'ten 29'a giderken 14 fark vardır. Cevabım Bedir ne olur arkadaşlar?